I walk in the corner with the body screaming
Birlikte TÜRKMCP'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün TÜRKMCPE ada tanıtım ve klan adası tanıtım yapacağım arkadaşlar. Arkadaki oynayan balina kim?
Ben. <laughs>
Sen kimsin oğlum? Ben ne işim var ya, Allah Allah. Aa düştü, Allah çarpsın. Aha hop bismillah düştü. Arkadaşlar hemen adamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk farmlardan başlayayım. Şöyle burada bir kocaman bir kaktüs farmımız var. Kocaman dedim de. Arkadaşlar bize yardım edecek varsa TPA Mehmet Abi 1. Yardımcı da kastık. Oh mis. Şöyle bir tane farmımız var. Musa ile birlikte tek başımıza yaptık. Paramız çok gidiyor kuma. Bize para atın oyunda Mehmet abi 1. Burada biraz karpuz farmımız var. Şöyle göstereyim.
Ben oradan hep para kasıyorum.
Ne yapayım? Başka ne farmımız var? Başka da bir şey yok abi.
Başka. <laughs> Bir de şey var.
Burada
Stone makineleri var.
bir tane madenci var.
Oğlum onun şeyi bitmişti. Taşı bitmişti onun yazık.
Yo, millet göremiyor mu oğlum? Böyle kazıyor burada bu salak burada. Burada bir tane nether wart şeyimiz var. Bu da güzel para getiriyor. Bunu da yapın. Kaktüsler şuraya geliyor. Bizim ibnelere satıp satıp duruyor. Yetişemem ya. İbne yetişti vallahi. Arkadaşlar burada pazarımız var. Ada ziyaretinden gelip buradan bir şeyler alabilirsiniz. Bomboş lan.
Paramız yok burada.
<laughs> Şurada stone makinemiz var. Şöyle bakalım işlerine bir şeyler var mı? Bir şey yok. Tamam. Burada spawnerlarımız var. İki tane koyun var şurada. Bir golem. Bir iskelet. Bir de domuz.
Ben çok paramız yok.
Şunu göstereyim hemen. Ve burada bir... Şurayı önceki videolardan görmüşsünüz zaten. Mesela bu. <laughs> Aklıma bir tane şarkı geldi. Onu güldüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şurada sandık odamız var. İçinde çöpler var ama olsun.
Aga biz aşırı zenginiz ya, burayı Diamond'dan yapmışız zaten. Yani en zengin insanız.
Bunun üst katı var böyle. <laughs> Arkadaşlar o şarkıyı şimdi dinliyorsunuz siz. Bir 5-10 saniyeliğine.
تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني.
Yeter oğlum, daha dinlemesinler.
<laughs> Yeter bu kadar. Böyle şeyler yaptık. Başka neremiz var? Şu alt katı gösterelim. Bir de ileriyi gösterelim. Şurayı gösterelim. Arkadaşlar adayı da bayağı büyüttük. Biraz büyüttük yani. 40.
Salak Enes konuşma arkada. Böyle adayı da biraz büyüttük.
Burada bizim başka ülkelere geçiş yerimiz var. Suriye'ye geçiyoruz burada.
Burada ne yazıyordu lan, buraya ne yazmıştık? <laughs> 31 bakımdadır. Mehmet abi The Nightmare 698 Emekli Z Furkan Bey. Arkadaşlar Furkan'la yarın video geliyor. Boyut kasma yarışı ama sessiz bir şekilde. Sessiz çekelim dedik bu sefer de. Arkaya bir tane şarkı koyacağım. İzlemezsiniz diye biliyorum. Ne yapayım? Burada bir tane fenerimiz var.
Kanka bizim emektar yeri gösterelim.
Kanka burada fenerler var. Nerede?
Verdik oğlum zaten.
Hayır hayır, iki tane daha vardı.
Bilmiyorum.
Ya oğlum fener vardı iki tane. Nerede lan?
Çalmışlar.
Oho, Tufi'ye soralım. Burada bir tane taş kırma stone makinesi var. Şöyle.
Oğlum taş kırmayı bilmiyorlar mı sanki?
Belki bilmeyen vardır.
Aga gel şurayı göstereyim. Burayı çok seviyorum ben.
Mesela var.
<laughs>
Burası eski sandık odası. Burada biz yatıyorduk da yatma yerini değiştirdik. Emekçi kardeşlerimizle birlikte şurada yatıyoruz. Neden buradan geldiğimi bilmiyorum. Çok uzak burası.
Oğlum ben de oradan geliyorum. Bir şey olmaz.
Şurada emekçi kardeşlerimizle yatıyoruz. Bu 3 tane pembe bizim, <laughs> bunlar da emekçilerin.
<laughs>
<laughs>
Şurayı göster, şurayı.
Neresi?
Hansvel'i göster, Hansvel'i.
Mal ilk video başına girdik. Arkadaşlar burayı daha yeni yaptık. The King falan sana buradan diss atıyorum. Beni bir tane Nether'da kesersen ben de seni bir tane Nether'da keserim. Hadi bakayım.
Neyle?
Kılınç.
Aga bende 2 tane 64'lük şey var. Işık var.
Bizim ada bu kadar arkadaşlar. Biraz yemek yedim. Koyun eti. Başka ne var? Ha bir de şuraya bir şey yapacağım. Oraya da göstereyim. Gizli sandık odası yapacağım ama bunu gördükten sonra kimse gizli olduğunu bilmeyecek, anlamayacak artık. Ben buraya bir yer yapmıştım. Orayı niye kapadınız abi? Şuraya bir yer yapmıştım. Neden kapadınız?
<laughs> Bilmiyorum.
Şurayı açalım hemen arkadaşlar. Hop bismillah. Bu köpek aylardır aç. Ye bismillah.
<laughs>
Şöyle şunları atalım. Arkadaşlar burası böyle bir maldan bir yer. Buraya ne oldu lan? Ha, varlıklar siliyormuş. Biz buraya manzara yapmıştık ya Tufi'yle, ben binemedim, kırıldı gitti. Neyse bizim ada bu kadar. Şimdi klan adasına geçelim hemen. Arkadaşlar klan adası burası, cennet bahçesi. Tufi'nin dediği gibi de. Şöyle şimdi böyle mal bir yer görüyorsunuz değil mi? Şu an ne var burada ama yani. Burada belli klan adası mı olur diyorsunuz. Ama dur Musa'cığım. Bu kenarları göstereyim şöyle. Bu kalenin dışı buralar. Şöyle.
Böyle kale, burası böyle klan kalemiz. Şimdi arkadaşlar en güzel yere geçeyim mi? Geçeyim mi Musa?
<laughs> Oğlum benim kafam nerede? Heh.
Ha, ben senin kafanı arıyorum. Benim kostümüm değişti. Şöyle buralara dolaşalım arkadaşlar. Böyle bir yer işte be ya. Şimdi geçiyoruz. Şuradan. Hop.
Oğlum göstermeyin ben şimdi girerim sana.
Lan girsen olacak bir iş çalamadı. Şöyle arkadaşlar.
Dur ben giremedim.
Buraya nasıl gireceğim? Şöyle bak buradan geçtik. <gasps> Bismillah. Böyle burada sandık.
Ben niye giremedim?
Ananın! Lan su burada.
<laughs> Allah.
Lan. Bismillah. Burada otomatik fırınlarımız var. Sandık odamız falan var. Buraları böyle. Şimdi Musa oraya nasıl girdin acaba? Hop!
Allah.
Bismillah. Lan gitsene. <gasps> Girdik. Burası şeyin odası.
Tufi'nin.
Ayaz'ın lan mal.
Tufi.
Mal Ayaz'ın.
Tufi'nin aga.
Mal Ayaz'ın Ayaz'ın.
Aga Tufi'nin burası.
Var mısın daya?
Varım lan Tufi'nin burası. Hatta bak.
Amına kodum ben o turuncu yeri diyorum.
Tamam işte Tufi'nin.
Var mısın daya? Nesine?
Oğlum Tufi dedi benim bura diye.
30K'ya alırım.
Yürükten 30 kan var zaten.
Mal amına. O zaman sus kes.
Tufi dedi benim diye.
Ya kes. Daha giriyorsan gel 10 kalsına. Var mısın?
Gel lan bir şey göstereyim gel. Gel lan.
Ne var lan?
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Neredesin?
Bu ne oğlum kapkaranlık. Ananı.
Ben de garanti değil.
Hani inmedi?
Tabi nooblar giremez. Heh aferin.
Ah.
Oğlum sende niye karanlık gözüküyor? Bende karanlık gözükmüyor.
Vay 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 la gene. Musa ne yaptın buralara?
Aga gizli oda yaptım. Gizli odanın içinde gizli odanın içinde gizli oda aga.
Vallahi dert oldu. <laughs> Nasıl çıkacağım?
<laughs> Çıkışı yok.
<laughs>
Dur ben açıyorum sen çık. Ha.
Aç.
Açtım.
Aç.
<laughs> Açtım.
Nereye açtın? Açılmadı.
Açtım.
Ah.
<laughs>
<laughs> Açsana oğlum.
Açtım.
Ya. <laughs> Kardeşim.
Aga böyle çıkış yok işte.
Gel kardeşim gel.
Geldim aga.
<laughs>
Aga uçarak buraya koyman lazım. Öyle yan koymayacağım.
Tamam olduk. Şimdi benim adaya benim şeye geçelim arkadaşlar. Burası Tufi'nin.
Aga ben bak şurası benim.
Burası benim tek kapalı ve özel. <laughs> Arkadaşlar ben de gizli odayı göstereyim mi? Bak şöyle geliyorsunuz. Yatakta 3 kere zıplıyorsunuz. Bir dakika. Bir dakika. Geceleri mi uyuyabiliyoruz? Arkadaşlar benimki akşam uyuyunca oluyor. Bir dakika ben hemen halledip geliyorum. Başaramadık abi. Onu yapamadım. Son bir kere daha kalenin dışına çıkmayı göstereyim arkadaşlar. Bir şey size belli olmaz, girersiniz sonra çıkamazsınız.
Bana böyle dağıtmayın.
<laughs> Dur bakayım nasıl çıkılıyor başka. Ha, burası şey.
Şöyle geliyorsunuz.
Kellenizi buraya koyuyorsunuz.
Lan dur, düştük. Kelle tavana değecek arkadaşlar, önemli.
Hop.
1 2 3.
Allahu Ekber.
Hı!
Uçtun lan.
Bismillah. Arkadaşlar şimdi kendi adımıza gidelim ve video çıkışını yapalım hadi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için like atıp kanala abone olabilirsiniz. Benimle de videolara katılmak istiyorsanız böyle şey yapabilirsiniz. Skyblock 1'e gelebilirsiniz yani. Mehmet abi videodan geldik. Mehmet abi demeyin. Mehmet lan köpek videodan geldik falan yazabilirsiniz. Görüşürüz ben.